Ben Ceyda ve ghosting'i bayağı bir korkakça buluyorum. Selam, tanıyanlar tanımayanlar, bu kız ne anlatacak acaba diyenler veya rastgele tıklamış olanlar hoş geldiniz. Öncelikle ben Ceyda ve Ayrılsak da Podcast kanalımın 5. bölümündeyiz. Yine sizleri Belçika'daki dünya tatlısı evimden, çatı katındaki odamdan ve yorganın altından selamlıyorum. Malumunuzdur <laughs> hala işsiz ve öğrenci olduğum için size çok pahalı bir prodüksiyondan falan seslenemiyorum. Ama ilk bölümde ne konuşmuştuk? Siz zaten beni mutfak masasında bir kadeh şarap ya da Türk kahvesi eşliğinde dinliyormuşsunuz gibi, arkadaşınızmışım gibi davranacaktınız. Bu arada aldığım bir sürü mesaja göre o samimiyet tonunu da yakalamışız ki bu süper bir haber. O yüzden bir süre daha böyle gidelim. Ama buraya tam anlamıyla yerleştiğimde, para kazanmaya başladığımda size gerçekten <laughs> söz veriyorum ki güzel bir mikrofon alacağım. Evet canlarım, bugün menümüz biraz kabarık. Buraya alışmaya çalışırken böyle arada bir beni yoklayan yalnızlık tıkırtıları, sosyalleşme, arkadaş bağımlılığım, yalnızlıkla olan problemlerim ve özellikle, bakın özellikle çağımızın vebası olarak değerlendirdiğim ghosting kültüründen bahsedeceğiz. Ondan sonra da bir ayrılmak için yeterli sebepler hikayesi olacak menümüzde. Yani afiyetler olsundur. Bakın anlatırken bile yoruldum. Gerçekten de çok dolu dolu ve keyifli bir bölüm olacak bu bölüm. Ay aslında geçen bölüm dövmemi yaptırdıktan sonraya denk gelir demiştim bu bölüm için. Ve dövmemin hikayesini, dövmemi anlatacağım demiştim. Ama birazcık daha erken kaydetmem gerekti bu bölümü. O yüzden bir sonraki bölümde bahsedelim ondan. Dayanamam o zamana kadar, merak ederim diyorsanız da TikTok'ta, Instagram'da falan kesin paylaşırım bir şeyler. Kızlar, yalan yok. Kendimi bir garip hissediyorum. Biraz eksik. Bunalımda değilim. Depresyonda hele hiç değilim. Ama arada bir böyle bazı yoklamalar geliyor. O yoklamalar geldiğinde şarabımı açıyorum. Sandalyemi böyle pencerenin kenarına çekiyorum ve uzun uzun yalnız başıma oturup düşünüyorum. Gurbet geliyor işte. <laughs> Çok değil aslında, ben 3 aydır buradayım. Ama sevdiğim dostlarımdan, ailemden uzak kalmak yıpratıyor biraz beni. Çünkü ben hiç alışkın değilim bu hisse. Uzakta olmaya. Yani sevdiklerimi görmemeye. Gerçekten özlüyorum. Sevildiği ve anlaşıldığı yerde çiçek açan bir kız olarak koşulsuz, şartsız, beklentisiz beni seven ve sevdiğim insanlardan bu kadar uzak olmak kolay değil hakikaten. Tabii ki burada da çok güzel arkadaşlarım var ama geride kalan da çok fazla insan var. Bu arada anlayabileceğiniz üzere ben gerçek bir sosyal kelebeğim. Tanımayanlar için birazcık açıklayayım nasıl olduğunu. Evde durduğum tek bir gün olmaz benim. Evde durmayı da açıkçası birazcık vakit kaybı bulurum. Yani yeni insanlar tanıyıp yeni hikayeler dinlemek varken, bir şeyler görmek ya da deneyimlemek varken Neden evde kendi kendime oturayım ki derim hep. Dostlarıma, arkadaşlarıma çok düşkünümdür. İhmal etmemeye çalışırım ve hepsiyle de düzenli görüşürüm. Yani görüşürdüm tabii buraya gelmeden önce. Hepsi de birbirini tanır bu arada. Çok kalabalıktır arkadaş gruplarım ve çok dağınık yerlerdendirler. Yani ben doğum günlerimi ayrı ayrı kutlayamam. İmkanı yok. Bir lise arkadaş grubum, bir ortaokul arkadaş grubum, bir yazlık arkadaş, bir üniversite bilmem ne, çok kalabalıklar. O yüzden ben hepsini birbiriyle tanıştırırım. Böyle dağınık yerlerden gelen 5 arkadaşımla kahve içmeye gideriz falan. Ve hepsi tanışıp arkadaş olurlar ve bensiz de görüşürler. Hiç öyle şeylere de alınmam. İnsanlarla konuştukça, insan tanıdıkça mutlu olan biriyim ben. Ve benimle arkadaşsanız eğer düzenli olarak benden geçen gün biriyle tanıştım ve bla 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 cümlesini duyarsınız. Ayrıca biraz meraklıyımdır ben. Hikaye dinlemeyi severim, anlatmayı severim. Benim için bu bir tür hobi. Yani nasıl insanlar kitap okur, film izler, bundan keyif alır. Ben de insan tanımaktan hoşlanıyorum, keyif alıyorum. Bu arada evet gurbet, yalnızlık falan dedim ama yalan söyleyemeyeceğim. Başka bir ülkeye gelince bu hobi çok daha heyecanlı bir hale evrildi. <laughs> Arkadaş koleksiyonuma bambaşka milletlerden efsane hikayeleri olan insanlar dahil olmaya başladı. Soğuk milletlerin insanlarından arkadaşlar ediniyorum. Onların içlerini açmalarını, benimle dertleşmelerini sağlamak da aşırı keyif veriyor bana. Bunu bir challenge olarak kabul ettim ben. Hani böyle tanıştığım Ruslarla, Norveçlilerle, Finlandiyalılarla dertleşmeye, vakit geçirmeye, kahve içmeye falan çalışıyorum ve zamanla kendilerini bana açıyorlar. Bu da böyle aşırı gururumu okşuyor. Mesela ev sahibim Belçikalı, 36 yaşında bir kadın. Benden neredeyse 15 yaş büyük. Ve evet tatlı bir enerjisi var ama tabii ki en başlarda çok mesafeliydik. Böyle ben kek yaptım, ona ikram ettim. O işte bana yeni halılar getirdi. Böyle minik minik jestlerle birbirimizin sınırlarını demeyeyim de duvarlarını yıkmaya başladık. Geçenlerde içini açtı. Hiç beklemediğim bir şekilde gerçekten dertlendiği bir konuyu benimle paylaştı. Ve çok mutlu oldum beni bu kadar yakın görmüş olduğuna. Ondan sonra da dedi ki bak dedi yıllardır şu üst katı Airbnb yaparım. İlk defa bir arkadaşım oldu oradan dedi. Ve gerçekten de aramızdaki o arkadaş enerjisini hissettim. Hatta geçen gün biz onunla yemeğe gittik. Yemeğe diye gittik de içtik yani. O kadar güzel vakit geçirdik ki orada size anlatamam. Ne doğduğumuz farklı kültürler, ne aramızdaki yaş farkı, ne ortak bir dil konuşmuyor olmamız sorun olmadan tam 6 saat geçirdik. Gerçekten de enerjimizin çok iyi tuttuğunu ve muhtemelen bir gün yollarımız ayrılsa da ki kesinlikle ayrılacak yani maalesef. İkimizin de birbirimizi bir ömür hatırlayacağımızı düşünüyorum. Yani gerçekten bu sosyalleşme sevdam ve çabama sağlık ki aynı dili konuşmuyor olsak da Türk bir dost gibi hissettirmese de bu sayede burada yalnız kalmıyorum. Elbette ki Taram var. Tara benim canım, Türk dostum. O da benimle aynı üniversiteden buraya geldi. Onunla zaten sürekli birlikteyiz. O ayrı. Taracığım, seni şu an bir kenara koyuyoruz. Ben diğerlerinden bahsediyorum hayatım. Ama yanlış da anlamayın. Yalnız kalma fobim üzerine çalışıyorum ben. Ve çok da başarılı gidiyor. Elbette ki yalnız kalma diye bir fobim olduğunu bilmiyordunuz bunu dinleyenler olarak. Şu an öğrendiniz. Hemen açıklayayım. Ben buraya Belçika'ya gelmeden evvel benim bu hayattaki en korktuğum şey yalnız kalmaktı. Çünkü çocukluk travması benim için yalnız kalmak. Babamı okula başladığım çağda kaybedince çok büyük bir bunalıma girdim çocuk kalbimle. Ve o bunalım sürecinde de arkadaş edinemedim. İlkokul hayatım falan çok yalnız geçti benim. Tek tük arkadaşlarım olurdu ama onlar da okullarını değiştirirdi böyle her sene ya da ben okulumu değiştirirdim, kaybederdim onları. Ortaokula kadar da bu böyle devam etti. Ortaokul çağında da tamamen hür irademle kendimi değiştirmeye karar verdim. Hani artık arkadaş edinmem gerekiyor dedim ve düzelttim. Ondan sonra da çok güzel arkadaşlar edinmeye başladım. Ve o dönemden sonra edindiğim bütün arkadaşlarım hep çok değerli oldu benim için. Hep çok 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 değer verdim. Onları kaybetmemek için elimden geleni yaptım. Ve gerçekten de çok sevdim. Çok içime aldım o arkadaşlarımı. Sonra da insan kaybetme fobim oluştu ama bunu gerçekten başka bir bölümde konuşalım çünkü çok uzun bir konu bu. Hatta bu arada 18 yaşımda kendime bir video hazırlamışım ben. Geçen gün onu buldum. Doğum günümü kutlamak için böyle 3,5 dakikalık bir klip gibi bir şey yapmışım. Orada da diyorum ki evet, ben sevgi içinim. Kendimi sevmek, insanlara kendilerini sevdirmek ve aşk içinim. İnsanların yüzündeki mutluluktu benim içimi ferahlatan. Kendime doğum günü hediyesi niyetine hazırladığım videoda bile kendime anlatmam gerekirken yani insan sevgimden bahsediyorum. Yani öyle bir durum söz konusu. Videonun sonuna doğru da bir şiir yazmışım. Onu okuyorum. Aslında onu buraya koyayım. Biraz eski ve başarısız bir kayıt ama bir küçük dinlemenizi isterim.
Başkaları için yaşamak omuzlarına taşlar koyar. Kendin için yaşamak başkalarından uzaklaşmak. Kimsin sen dedim, kendini izle. Yaşamın başkaları için mi yoksa kanıtlamak mı başkalarına? Kendimi izledim. Konuştum kendimle. Gerçekliğim kendi içimde. Hayallerim gerçekliğimde. Yaşamım başkalarıyla birlikte. Başkaları ve kendim için. Yaşamım insanlığı sevmek için. Ben sevgi içinim. Beni tatmin eden şey duygular, para değil. Ben gülen yüzler içinim, mutluluklar için. Aynaya bakmak değil işim, yüzlere bakmak. Çünkü aynada değil, karşındakinde gördüğündür hakikat.
Anlaşılacağı üzere insan sevgisiyle dolup taştığım gibi geçmişim de yalnız kalmayı benim için tam bir fobiye dönüştürmüştü. Kendimi ne zaman yalnız hissetsem o an o günlere dönerim ve yine aynı şeylerin yaşanmasından korkarım. O yüzden mesela buraya gelmek benim için aynı zamanda çok büyük bir cesaretti. Çünkü yalnız yaşamaya başlayacağım ve başka bir dilde arkadaş edinemezsem korkusu vardı içimde. Ama bunu aşmaya da ant içmiştim. Çünkü 22 yaşına gelmiş kocaman bir kızım ve hayatımı 6-11 yaş arası travmalarıma yaslanarak geçirmek istemiyordum daha fazla. Bu yüzden de burada düzenli olarak kendimle vakit geçirmeye çalışıyorum. Geçen gün bir ilk oldu. Ben 2 günü keyfi ve hür irademle evde geçirdim. Bu arada aşırı da keyif aldım. Temizlik yaptım, evi topladım, duş alıp böyle güzel bir bakım yaptım. Bakın şiir yazdım, <laughs> podcast dinledim. Bir ara sadece müzik açıp dans ettim. Ve yalnız kaldıkça fark ettim ki ben güzel bir insanmışım ya. Hani keyifli, heyecanlı, mutlu, umutlu bir insanmışım. Vakit geçirmesi keyifli bir insanmışım. O kadar kargaşa, kaos, kalabalık içerisinde kim olduğumu da unutmuşum yıllardır. Elbette ki insanları, arkadaşlarımla vakit geçirmeyi yine çok seviyorum. Ama insanın kendine ayırdığı ve kendiyle baş başa kaldığı bir zaman da olması gerekiyormuş. Hadi artık bence sizin de heyecanla beklediğiniz o konumuza bir giriş yapalım. Arkadaşlar, konumuz ghosting. Geçen bölümlerde size anlatmıştım. 4 kişilik bir arkadaş grubum var, düzenli FaceTime yapıyoruz falan demiştim. O FaceTime'larda en çok konuştuğumuz konulardan biri de bu ghostlanmak konusu. <laughs> Çünkü buradan onlara selam gönderiyorum. Aramızda bolca ghostlananlar mevcut. Ceyda'cığım azıcık da Türkçe konuş, ne bu ghosting derseniz hemen anlatıyorum. Herhangi bir uyarı vermeden, herhangi bir gerekçe sunmadan biriyle bütün iletişimi ve teması beklenmedik bir şekilde sona erdirmek anlamına geliyor. Ve daha sonra da bu söz konusu kişinin ulaşma girişimlerini, yaptığı iletişimi görmezden gelmeyi açıklıyor. Bu popüler kültürün terimlerinden biri. Forbes bir araştırma yapmış ve bu araştırmaya göre flört eden insanların bakın %76'sı ya birini ghostlamış ya da ghostlanmış. Yani ya yapanız ya maruz kalan. Bunun ne kadar yüksek bir oran olduğunun farkında mısınız? Şu an modern flört dünyasında ghosting artık neredeyse rutin hale gelmiş durumda. Özellikle de bu online flört uygulamalarının ortaya çıkmasıyla tabii ki Instagram, işte sosyal medya flörtlerinin de artmasıyla. Parmağını bir sağa bir sola kaydırıyorsun, biriyle eşleşiyorsun, konuşuyorsun. Sonra başka bir seçenek buluyorsun ve birden yok oluyorsun. Hiç var olmamış gibi. O kadar fazla seçenek oluşuyor ki. Yani onları insan bence, bu benim fikrim, Birey olarak düşünmeyi bırakıyor. O onun için sadece bir seçenek. Ya onu seçiyor ya onu seçiyor, sonra devam ediyor. Üstelik böyle yerlerde ghostlayan kişiyle ortak arkadaşınız bile olmayabildiği için ve sosyal bir bedel de ödemediğiniz için yüz yüze gelmiyorsunuz çünkü hesap vermiyorsunuz. Çıkıp gidiyorsunuz hiç var olmamış gibi. That's all yani, bu kadar. Başka bir araştırmada da okudum. Kadın ve erkeklerin ghosting yapma oranlarının neredeyse eşit olduğunu söylüyor. Ama tabii ki gerekçeler çok farklı. Kadınlar ghostladıkları kişileri genelde şeyden dolayı ghostluyorlarmış. Güvensiz hissettikleri için, kendilerini tehlikede ve tetikte hissettikleri için o kişiye karşı. O yüzden ghostluyorlarmış. Elbette ki günümüz dünyasında bu kadar sapık varken, bu kadar tehlikeli adam varken gayet geçerli bir sebep bence. Ama erkeklerin cephesinde ise durumun şu olduğunu söylüyor araştırma. Erkekler o konuşmayı yapmak istemedikleri için ghostluyorlar. O rahatsız edici bitirme konuşmasına girmemek için, kendilerini yormamak için. Bir de tabii ki her erkeğin artık huyudur biliyorsunuz ki kaçmak için. Bence çok ciddi ve bir veba gibi yayılan ikili ilişkilerdeki en büyük problemlerden biri bu ghosting dediğimiz şey. Bir tarafın kendini ıssız birey ilan edip kapalı kutuya çevirmesi, açık iletişimin bir anda ortamı hızla terk etmesi korkunç bir durum. Her şey güzel gider gibi gözüküyorken ne oluyorsa oluyor ve karşı taraf mesajlara cevap vermeyi, iletişim kurmayı, görüşmeyi reddediyor. Yahu ne oluyor diyorsun? Daha dün hikayemi beğendi, daha dün görüştük. Ama bir şey oluyor ve bir taraf kendini hiçbir açıklama yapmaksızın tamamen geri çekiyor. Ben ise hiç o taraflardan olamadım. Sadece ilişkilerimde değil, arkadaşlıklarımda da. Ortada eğer beni rahatsız eden herhangi bir durum varsa karşımdakine gel oturalım, beni bir dinle diyen oldum. Ya da benim bir sorunum yok ama karşımdakinin bir sorunu olduğunu hissettiysem gel bir kahve içelim ya da beni bir ara ve ne olursun derdin, sıkıntın neyse anlat, çözebiliyorsak çözelim diyen oldum. Bir anda kendi kabuğuma çekilip karşımdakini görmezden gelmek, bilmiyorum, bana biraz açıkçası dürüst olmak gerekirse saygısızca geliyor. Karşımızdaki insanlar birer robot değil, sadece maddeden oluşmuş taş gibi bir şey de değiller. Onlar da birer insan ve beraberlerinde birer ruh, kalp ve beyin taşıyorlar. Eğer onları istemiyorsak artık bunu bilmeye de hakları var. Hem de nedenleriyle birlikte. Bak canımın içi, senden aslında düne kadar hoşlanıyordum ama sanırım eski sevgilimden hala daha çok hoşlanıyorum. O yüzden seninle konuşmaya devam edemem. Ya da şey mesela, güzel arkadaşım, seninle olurumuz olduğunu düşünmüştüm ama boykot dönemi eslebe gitmez sana karşı hissettiğim her şeyi yerle bir etti. O yüzden daha fazla konuşmasak olur mu? Bakın şey bile okey bu arada. Bence farklı dünyaların insanlarıyız. O yüzden mesajına görüldü atmak yerine sana bunu açık açık söylemeyi tercih ediyorum. Hoşça kal. Çünkü siz söylemeden kimse ne düşündüğünüzü ve hissettiğinizi anlayamaz.
Siz bir sorununuz varsa onu söylemelisiniz. Hatta çözülmesini istemiyorsanız da bu çözülmeyecek ama sorunun bu demelisiniz. Kimse, bakın arkadaşlar, kimse müneccim değil ve kimse mesajlarına cevap vermemenizden sorunun ne olduğunu anlayamaz. Bir de siz cevap vermiyorsunuz. Sizin yüzünüzden insanlar hatayı kendilerinde arıyorlar. Ay beni beğenmiyor mu artık yoksa, ya da yanlış bir şey mi söyledim, şuna mı alındı diye insanlar kafalarında kuruyor da kuruyor. Birinden bir gün önce hoşlanıp ertesi gün hoşlantınızın geçmiş olması bir suç ya da kusur değildir. Ama karşı tarafa hiçbir şey söylemeden onun varlığını, varoluşunu inkar edercesine, yeryüzünden silinmişçesine mesajlarına bakmamak bir suç ve kusurdur. Arkadaşlar ben demiyorum. FaceTime'da konuştuğum o arkadaşlarım diyor. Biliyorsunuz benlik bir durum yok. Bu arada bundan tek çeken kişiler benim arkadaşlarım değil elbette. Mailime düşen bir ayrılık hikayesi tanesi var. Bir kızımız daha aynı problemden müzdarip. Gelin kızımızın başına gelenlere bir bakalım. Ayrılmak için yeterli sebepler. Ama sizden gelenler? Kızımız ve erkek kişisi sosyal medyada tanışıyorlar. Klişe bir tanışma, bir tweet'e atılan bir mention, sonra DM derken günlerce süren bir yazışma süreci başlıyor bütün sosyal medya platformlarının üzerinden. Ama öyle sıradan sadece komik reels'lar atmalı falan değil, derin konuşmalar var. Hayat hikayelerini anlatıyorlar, travmalarını anlatıyorlar, çocukluk anılarından bahsediyorlar ve bir sürü ortak nokta buluyorlar birbirlerinde. Yani nasıl bu kadar aynıyız diyorlar. Kızımızın içinde çok tatlı bir kıpırtı var, henüz görmemiş olmasına rağmen bu sefer farklı olduğunu hissediyor. Çünkü bu sefer erkek kişisi ben seni anlıyorum diyor ve demekle kalmıyor, bunu hissettiriyor. Kızımız da ona gerçekten güveniyor. İlk buluşmada erkek kişisi çiçekle geliyor. Kahkahalar, göz göze uzun uzun bakışmalar, dokunmadan anlaşılan o garip enerji. O günün sonunda erkek kişisi kızımızın elini tutarak bakın şöyle diyor. Ben senden önce de tanımışım seni. Sanki çok uzun zamandır varmışsın hayatımda. Kızımız o gün eve gittiğinde içi nasıl kıpır kıpır anlatamam. Bu sefer olacak diyor ve o hisle uykuya dalıyor. Her gün konuşmaları devam ediyor. Sabah günaydınlar, gece iyi geceler, telefonlaşmalar derken 3. haftadan sonra erkek kişisi bir sabah günaydın mesajı atmıyor. Kızımız önce panik olmuyor, yoğundur diyor. Sonra öğlen oluyor, yine ses yok. Akşam oluyor, hala ses yok. Gece oluyor, online olmuş ama yazmamış. Tabii bu arada o günaydın yazmayınca kızımız yazmış. Yani o mesaja cevap vermiyor. Ertesi gün mesaj atıyor bizim kız. Diyor ki iyi misin? Bir şey mi oldu? Bir sorun mu var? Bakın virgül giriyorum. Kızımız sinirlenmiyor bu arada. Endişeleniyor. Diyor ki başına bir şey geldi herhalde. Yani gerçekten geçerli bir sebebi olmalı diyor ve korkuyor. Tahmin edersiniz ki yine yanıt gelmiyor. Kızımız ertesi gün bir daha yazıyor. Eğer sorun bensen ve uzaklaşmak istiyorsan bunu konuşalım, ondan sonra git. Ve yine cevap yok. Böylece de bir hafta geçiyor. Instagram'larında da hala ekliler ama erkek kişisi asla kızımızın attığı storylere bak. Bir süre sonra profilini kontrol ettiğinde bir bakıyor erkek kişisi onu engellemiş. Kızımız kafasında kurmaya başlıyor. Yanlış bir şey mi yaptım? Sinirlendirecek bir şey mi yaptım?
Neden durduk yere, neden hiçbir sebep olmadan böyle bir şey yaşanıyor? Kızımız her gün kendini sorguluyor ama hiçbir cevap bulamıyor. Sonra fake hesaptan bakarken bir bakıyor erkek kişisi başka bir kızla story at. Kızımızın tabii ki başından aşağı kaynar sular dökülüyor. Şimdi benimle kurduğu bu her şey yalan mıydı? Ben onun için bir yedek miydim ya da o kız mı yedekti? Neden konuşarak bitirmedi? Ben aldatıldım mı? Bakın, insan birini sevmek zorunda değil ama vedalaşmak zorunda. Vedasız gidişler yüzünden insanlar insanları unutamıyor. Bu vedasız gidişler yüzünden yarım kalıyor insanlar. Kızımız tabii ki bunun üzerine onu her yerden engelliyor. Ama mailde söylediğine göre maalesef hala onu pek aşamamış. Geçen gün stalklarken sevgisinden ayrıldığını görmüş. Bir yazsam mı diyor. Aşkım hayır. Bir bölümün daha sonuna geldik. Hala çok şaşırıyorum. Belçika'nın bir köşesinde yorganımın altından düşük prodüksiyonla anlattığım şeylerin birilerinin bu kadar kalbine dokunabiliyor olması beni gerçekten çok şaşırtıp çok mutlu ediyor. Dinlediğiniz, hissettiklerime ortak olduğunuz, mesaj attığınız, destek olduğunuz ve özellikle beni gerçekten arkadaşınız olarak gördüğünüz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde dövmemi de anlatacağım, söz. Konuşmamı istediğiniz bir şeyler varsa, ikinci bölümdeki ve bu bölümdeki gibi bahsetmemi istediğiniz ayrılık hikayeleriniz varsa, eleştirilerinizi ya da sadece hissettiklerinizi bana ulaştırmak isterseniz mail adresim ayriliklarveceyda@gmail.com, oradan bana ulaşabilirsiniz. Eğer dinlemek istersen ben anlatmak için burada olacağım. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Kendine iyi bak, olur mu?